Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli cemaat, geçen hafta İslam kardeşini ele almıştık. Ee, en son Hucurat Surası'nın altıncı ayet-i kerimesinde bir fasık bir haber getirdiği zaman hüküm vermeyiniz, araştırınız. Yoksa bilmeden bir kavme sataşırsınız da sonradan ettiğinize pişman olursunuz. İş işten de geçmiş olur. Son pişmanlık da fayda etmez babında e, ayetini e, okumuştuk en son. Yine Hucurat Surası'nın dokuzuncu ayet-i kerimesinde وَاِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. Eğer müminlerden iki grup arasında ihtilaf varsa aralarını düzeltiniz. Bakın Allahu Teala Hucurat Surası'nın dokuzuncu ayet-i kerimesinde müminler arasında iki grup arasında eğer bir e, anlaşmazlık, bir ihtilaf olursa Müslümanların hakem olup aralarına girmelerini ve bu Müslüman kardeşlerinin arasındaki sıkıntıyı bertaraf etmeleri gerektiğini. Fakat şimdi bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor Müslümanlar maalesef. Yani o yılan bin sene yaşarsa bir gün gelip seni de sokar. Onun için akıllı olmak lazım. İmanın esaslarının gereği gibi hareket etmesi lazım. Değerli Müslümanlar, Müslüman böyle olması lazım. Çünkü Allahu Teala Celle Celaluhu Hucurat Surası'nın onuncu ayet-i kerimesinde innemel mu'minuna ihvetun. Muhakkak ki ancak müminler kardeştir. Müminler ancak kardeştirler. Fe aslihu beyne eheveykum. Öyle ise kardeşlerinizin arasını bulup düzeltiniz diyor. Bu Allah'ın emridir. Şöyle emirdir. E biz ne biçim Müslümanız? İki Müslüman dargın. Biz ne yapıyoruz? Hiç umurumuzda değil. Aman akıl olsaydı diyoruz. Yani onun için Müslümanlığın gereklerini yerine getirmek lazım. وَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Yani Allah'tan korkup sakınınız ki esirgenesiniz. Demek ki Allah'ın rahmetine nail olabilmek için, Allah'ın azabından da esirgenmek için ne yapmak lazım? İmanın esaslarına göre hareket etmek lazım. Yine Buhari'nin Mezalim dört, Müslim'in bir altmış iki hadisinde muttefakun aleyhidir, sahihayn'dan, iki sahihten rivayet ediliyor. Efendimiz zalim de olsa, mazlum da olsa mümin kardeşine yardım et. Allah Resulü buyurduğunda e, ashab-ı kiramdan biri kalkarak ey Allah'ın Resulü, zulüm konusunda nasıl yardım edileceğini ise, yani e, mazluma yardım edelim de zalime nasıl yardım edelim deyince Allah Resulü zalimi zulmünden el çektirerek ona yardımcı olmuş olursunuz buyurmaktadır. Yani bakın, bir zalimin zulmünden el çektirmek Müslüman kardeşine yardım etmek demektir. Yani adam geliyor kahvede oturuyor, atıyor işte filan kes hakkında, beban kes hakkında sıralıyor. Bir Müslüman da demiyor ki kardeşim Yarın benim bu işittiğimden dolayı cehennemde kulağıma kurşun, kurşunu eritip koyacaklar. Eri, maden eriklerini koyacaklar. Bana zulmedecekler. Zakkumdan içirilecek. Zakkum içildiği zaman bütün vücut azalarını eritir ama ölüm yok. Tekrar vücut yenilen, yenileniyor. Demiyor ki ya sen yalan söylüyorsun. Bu kardeşimiz Müslümandır. Onun için yani kardeşliğin bir gereği de zulme meyleden diğer kardeşini uyarmak ve onları hizaya getirmek için çalışıp durmaktır. Böyle Müslüman biraz zor. Yani e, Allah ve Resulü'nün dediği şekildeki İslam'a göre Müslüman olmak lazım. Bu tür bir yardımlaşma fertlerin ve toplumların selameti için oldukça önem arz etmektedir değerli cemaat. Müminlerin birbirlerine düşmesi veya düşürülmesi ancak bu yollarla mümkün olabilmektedir. Nitekim bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Şeytanın bu yönde daima bir umut beslediğine işaret, e, işaretle Efendimiz şöyle buyuruyor. Şeytan kıbleye dönen müminlerin artık kendisine ibadet etmesinden ümidini kesmiştir. Fakat onları birbirine düşürmekte hala ümitlidir. Sahih-i Tirmizi'nin bir yirmi beşinci hadis, Sahih-i Müslim'in Münafıkun babının altmış beşinci hadis. Demek ki bu şeytan aleyhillâna, yani artık ehli imanın kıbleye dönen bir müminin kendisine itaat etmeyeceğini biliyor. Ama onları birbirlerine düşürmekle, söz götürüp getirmekle, fitne-i fücur yaptırmakla birbirlerine düşüreceğinin en büyük silahıdır şeytan için. Hucurat surasının on ikinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu ijtenibu kethiren minez-zan. Ey iman edenler, zannın birçoğundan sakının. Çünkü zan, zannın e, bazısı günahtır. Yani bazı zan günahtır. İnne inne ba'da zanni ismun. Yani çünkü bazı zan günahtır. Ve la ve la tecessesu. Bakın birbirinizin kusurlarını araştırmayınız. Ve la yagtub ba'dukum ba'da. Ve la yagtab ba'dukum ba'da. Yani kiminiz kiminizi arkasından çekiştirmesin. Yani gıybet ve dedikodu etmesin. Eyuhibbu ahadukum en, en ye'kule lahme ahihi meyta fekerihtumuh. Subhanallah, çok manidar bir ayet. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bundan tiksindiniz değil mi? Bakın değerli cemaat, bu ayetin muhatabı Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'nin de içinde bulundukları bir seriyede iken, Allah Resulü bir yerdeyken, ashab-ı kiram da başka bir yerde, Ve Hazreti Selman-ı Farisi onlara yol arkadaşlığı yapıyor, onlara aşçılık yapıyor. Diyorlar Selman acıktık, bize bir şeyler yap. Diyor e, mutfakta bir şey kalmadı tabiri caizse. O zaman git Allah Resulüne diyor bir şeyler yanında varsa versin bize yemek yap. Hazreti Selman oradan ayrılıyor. E, Efendimizin yanına gidince o ashabın, ashabın içinden bazıları diyorlar ki Selman da çok nasipsizdir. Çeşmeye gitse çeşme kurur. Yani gidip eli boş dönecek diyor. Hazreti Selman Allah Resulü'nün yanına geldiğinde Allah Resulü buyuruyor ki o Selman, Hazreti Selman diyor ki diyor ya Resulullah arkadaşlarım acıktılar, yanınızda bir şeyler varsa götür bunlara yemek yapayım. Diyor Selman dön, onlar rızıklandılar. Hazreti Selman da diyor Allah Allah herhalde onlar yanlarında bir şeyler vardı, beni gönderdiler, kendileri kendi başına tek başına yediler. Dönüp geliyor diyor yazıklar olsun size diyor, siz beni gönderdiniz arkamdan aranızda paylaştınız bir şeylere. Diyorlar vallahi Allah'a yemin olsun ki biz bir şey yemedik. O da diyor ki ben de Allah'a yemin ederim ki Allah Resulü şöyle dedi diyor. Kalkıp kalkın gidelim diyorlar. Efendimizin yanına geldiklerinde diyorlar ya Resulullah seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederiz ki sen söylemişsen doğrudur ama biz de biliyoruz ki biz bir şey yemedik. Efendimiz diyor ki tükürün diyor. Nasıl tükürünce hepsinin ağzından böyle kıyma gibi et parçaları fışkırıyor ve bir koku yayılıyor ki Allahu Teala işte bu ayet bunun üzerine inmiş. Evet. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyta fekerihtumuh. Yani hangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır? Bundan tiksindiniz değil mi? Yani bakın dikkat edin ha. Onun için Allahu Teala Celle Celaluhu vettakullah, Allah'tan sakınınız, korkunuz. İnnallaha innallaha tevvabur rahim. Şüphesiz ki Allah tevvaptır, tevbeleri çokça kabul edendir, rahimdir, merhamet edicidir. Onun için çokça tövbe etmek lazım. Biz Nakşibendiler günde en az yetmiş kere Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Estağfirullahal azim ellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etubu ileyh. Yani tövbe-i istiğfar getiriyoruz. Yani Ya Rabbi yaptığımız günahlardan pişmanız. Yani af diliyoruz. Bizi affet. Bu meyalda her gün estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Şanı yüce Allah'tan affımızı istiyoruz. Ya Rabbi sana yöneliyoruz. Bizleri af eyle diye her gün yüz kere tövbe etmek lazım değerli cemaat. Buhari'nin Edeb elli yedi, e, Faraiz iki, bir de Müslim'in bir yirmi üçüncü hadis, bir de Tirmizi'nin bir yirmi dört hadisinde Ee, Allah Resulü buyurmaktadır ki birbirinizle kinleşmeyiniz, birbirinizle hasetleşmeyiniz, birbirinizden yüz çevirmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bakın, Allah Resulü'nün emridir. Adam üç kuruşluk dünya menfaati için bir kin tutuyor, yirmi sene konuşmuyor. Gördüğü zaman yüzünü çeviriyor. Allah'ın selamını veriyorsun, yüz çeviriyor. Yani onun için e, biz Allahu Teala bizden e, bizi bizden hesap sormasın diye, bizi mesul tutmasın diye biz herkese hakkımızı helal ediyoruz. Kimseden şikayetçi de değiliz. Ama Müslüman kardeşlerimiz yani iyi şeyleri örnek alması lazım. Ali İmran surasının yüz üçüncü ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Çünkü bu ayet bütün Müslümanlara şumuldur. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayınız. اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Hani siz birbirinize düşman idiniz de o kalplerinizin arasını uzlaştırdı. Bu Mekke, Medine-i Münevvere'de e, muhacirler Mekke'den hicret etmeden önce Medine-i Münevvere'de Araplardan iki kabile vardı. Bunlardan bir tanesi Evs, bir tanesi Hazreç. Tabi bu Evs ve Hazreç e, Medine'de yaşayan Yahudilerden e, bir tanesi, bunlar iki tane Arap kabilesi, birbirlerine düşman idiler. doksan küsür sene aralarında kan davası vardı. Yani yüz yıldan fazla daha doğrusu kan davası vardı. Birisi Yahudilerden e, Yahudi boylarından Beni Nadir, diğeri de Beni Kurayza'ya müttefik idiler. Ee, Yahudiler savaş yaptıkları zaman, bunlar onlara müttefik oldukları zaman için birbirlerine karşı savaş yapıyorlardı. Ve Allahu Teala Allah'ın peygamberi Allah Resulü'nü yani Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman İslam kardeşliği sayesinde onları Allah Resulü'nün Medine'ye gitmesiyle ilk yaptığı icraat bir muhacir ile bir ensarı birbirine kardeş yaptı. Onun için Allahu Teala Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayınız. Siz birbirinize düşman iken o kalplerinizin arasındaki muhabbeti pekiştirdi. O e, kalplerinizin arasını uzlaştırdı da onun nimeti sayesinde فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا. Onun nimeti sayesinde kardeşler oldunuz. Evet. وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا. Siz bir ateş çukurunun tam kenarında iken, yani ölseydiniz cehennemin dibine gidecektiniz. Sizi oradan doğru yola er, doğru yola eresiniz diye Allahu Teala size o imanı bahşetti, sizi kurtardı.
Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum tehtedun. Ey iman edenler, Allah ayetlerini sizlere böylece açıklar ki aklınızı kullanasınız, iman edesiniz. Ve Müslümanlar aralarındaki bu dargınlıkları gidersin, bu husumeti gidersin ki insanlar iman ile gark olsun ki Cennetül Ala'ya uğraş, ulaşsın, Cennetül Firdevs'te peygambere komşu olsun. Yani şunu net olarak anlamamız lazım değerli cemaat, değerli Müslümanlar. Cenab-ı Hakk'ın lütfu olmazsa vallahi biz kendi irademizle hiçbir şey yapamayız. Hiçbir şeye nail olamayız. Ancak Allah'ın lütfu sayesinde yani Allahu Teala bu husumetleri bizden giderebilir. Bir kan davası olduğu zaman zaten Müslümanlar gidiyorlar, aklı selim insanları getiriyorlar, araya koyuyorlar. Onlar ne yapıyorlar? O husumeti gideriyorlar Allah'ın dini ile. Yine Kur'an-ı Kerim Enfal suresinin altmış üçüncü ayeti kerimesinde وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, Allah onların gönüllerini birleştirdi. لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Ya Muhammed, eğer sen yeryüzündekilerin hepsini harcasaydın, مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, yani onların gönüllerini birleştiremezdin. Yani bütün dünyayı sarf etseydin, onlar bir araya gelemezlerdi. وَلَكِنَّ اللّٰهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ. Fakat Allah onların arasını birleştirdi. Evet. İnnehu azizun hakim. Şüphesiz o, yani Allah azizdir, hakimdir. Üstün güç sahibidir, her şeyi hakimdir. Hikmeti gereğince, hakimliği gereğince hükmedendir. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. Beni dinleyen değerli Müslümanlar, bakın bu ayet tehdittir. Enfal suresi yirmi birinci ayet. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. İşitmedikleri halde işittik diyenler gibi olmayınız. Allah'ın bu emri kulağınıza gelince aman işte falan kestir deme, deyip geçmeyiniz. Çünkü Allah'ın emrini tebliğ ediyoruz size. Allah'ın emrine tabi olunuz. Kulak veriniz. Evet. Niçin? Enfal suresinin yirmi, yirmi ikinci ayet-i kerimesinde İn, inne şerred, inne şerred devabi indallah. Şüphesiz Allah katında, yani yeryüzünde hareket halinde debelenenlerin, yani hareket edenlerin en kötüsü, evet, summul bukmul lezine la ya'kilun, yani düşünmeyen, sağırlar ve dilsizlerdir. Eğer aklı olmasına rağmen bu ayetler kulağına gelip düşündük, düşünmelerine rağmen itaat etmezlerse Allah'ın emrine, adeta sağır ve dilsiz olarak Allahu Teala bunları lanse ediyor ki ve bunlar yani en bedbaht, en kötü olarak Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bize beyan ediyor. Kaf suresinin on altıncı ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyurur. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. Yani and olsun ki insanı biz yarattık. Yani Allahu Teala insanları biz yarattık ve nefsinin kendisine ne fısıldadıklarını biz çok iyi biliriz diyor. Yani insanın nefsinin kendisine ne fısıldadığını en iyi bilen biziz. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz ve biz ona yani insana şah damarından daha yakınız buyurmaktadır. Onun için Allahu Teala insanlardan gafil değildir. Evet. İz yetelakkal mutelakkiyani anil yemini ve ani'ş şimali ka'id. İki melek insanın sağında ve solunda oturarak yaptıklarını yazmaktadırlar değerli cemaat. Şimdi deseler ki şurada bir tane kamera var sizi kaydediyor. İnsan kendini süslüyor, püslüyor, dikkat ediyor. Kameranın karşısına geçtiği zaman yaldızlı kelimeler konuşuyor. Ama bu marifet değil. Yani Allah'ın kameraları iki tane, biri sağında biri solunda. Sağ taraftaki melek insanın hayırlarını yazıyor. Sol taraftaki insanın kötülüklerini kayda geçiyorlar. İki, bu ayet diyor bu. Yani Allahu Teala Kaf surasının on yedinci ayet-i kerimesinde iki melek insanın sağında ve solunda oturarak insanın, yani oturarak derken hazır bulunarak insanın yaptıklarını yazmaktadırlar. Tabi bugün e, dijital teknoloji de bir yazılımdır. Yani her ne kadar eskiden kalem kağıt olarak algılansa da insanları kayda geçiyorlar. Ve Kaf surasının on sekizinci ayet-i kerimesinde ma yelfizu min kavlin, yani insan hiçbir söz ağzından çıkmaz ki illa ledeyhi, yani onun yanında rakibun atid, yani rakip gözetleyen, atid yazmaya hazır bir melek bulunmasın. Yani gözetleyen ve hazır olan iki tane melek. Tabi birer melek, bir melekten kasıt bir tanesi hazır, bir tanesi de yazıyor. Hayır ise sağdaki yazıyor, şer ise soldaki yazıyor. İkisi birden yazamaz. Yani onun için insanlar yaptıklarına dikkat etmesi lazım. Değerli cemaat.
Kaf suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak ve caet sakretul mevti bil hakk. Evet. Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir de zalike zalike ma kunte minhu tahid. İşte ey insan, bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denilir. Yani insana ölüm geldiği zaman insan kaçacak yer bulamaz. Nereye kaçacak ki? Kaçsın bakalım. Secde suresinin on birinci ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak ölümle ilgili şöyle buyurmaktadır. قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذ۪ي وُكِّلَ بِكُمْ. De ki size muvekkel kılınmış olan melekul mevt canınızı alacak. Şüphe yok. Ölümden kaçamazsınız. Evet. ثُمَّ اِلَى رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ. Sonra döndürülüp Rabbinize döndürülecek, götürüleceksiniz. Yani öyle yok. Üç kuruşa beş köfte. İnsanın yaptığı yanına kar kalmaz. Bu dünya hayatının sonucunda bir hesap vardır. Hesaptan korkan dikkat edecek. Bu dünyanın üç beş günlük dünya hayatı için, üç kuruşluk dünya menfaati için ahiretini heba etmez. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ ذَٰلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ. Yani sura üfürülür. İşte bu geleceği vaat edilen gündür denilir. Kaf suresinin yirminci ayet kerimesinde bu umumi kıyamettir. Değerli cemaat. Evet. وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ. Herkes yanında bir sürücü ve bir de şahitle beraber huzura getirilir. Yani öyle size bırakılmaz. İster iste, isteyerek, ister istemeyerek Allahu Teala kulağınızdan iki tane melek vasıtasıyla tutturur. Biri sürücü, biri de şahit olarak Kaf suresi yirmi birinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna getireceğini Allahu Teala bize beyan ediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey insanlar! Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Ey insanlar, size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah, Allah ve Resulüne uyun. Demek ki ayet ve hadise yakinen iman etmek gerekir. İnsanlara hayat verecek şey ayet ve hadistir. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Bakın dikkat edin. Bu korona belası var ya, bu ayet bu koronaya delildir. Bütün Müslümanlar buradan bilsin. وَاتَّقُوا فِتْنَةً وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Ve öyle bir fitneden sakınınız ki o fitne içinizden sadece zulmetme, zulmedenlere eriş, erişmekle kalmaz. Yani umuma sirayet ederek kafir demez, Müslüman demez. Hepsine sirayet ederek hepsini perişan eder. Evet. وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Evet, biliniz ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Allahu Teala bir virüs ile insanları hizaya getirir. Adamlar çarşaf giyiyorlardı diye kötü lakaplarla işte memleketi terk etsin diyorlardı. Ne oldu? Şimdi herkes peçeli geziyor, değil mi? Ya adamlar baş örtülüdür diye garnizonlara alınmıyordu. Geçen gün bir paşayı gördüm. Adeta her tarafını kapatmış dört kişi taşıyordu. Ne oldu? İstemediğin kişiler seni taşımaya başladılar. Yani onun için değerli cemaat, Allah'ın huzuruna gideceksiniz. Allah'a kafa tutamazsınız. Allahu Teala insanın belasını verir. Bu dünyada da verir, öbür tarafta da verir. Onun için Allahu Teala bizleri uyarıyor. Ali İmran surasının yüz sekizinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Tilke ayatullahi netluha aleyke bil hakk. İşte bunlar Allah'ın sana hak olarak okuduğumuz ayetlerdir. Ve mallahu yuridu zulmen lil alemin. Allah hiçbir kimseye hak, haksızlık etmek istemez. Evet. Yani dikkat etmek lazım. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ. Çok manidar bir ayet. Enfal suresi yirmi, Enfal suresi otuz üçüncü ayet kerimesi. E, halbuki sen onların içinde iken Allah onlara azap edici değildir. وَمَا كَانَ اللّٰهُ يُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Bir de ve onlar mağfiret dilerlerken de Allah onlara azap edici değildir. Bakın değerli cemaat, peygamber vefat etti, aramızdan ayrıldı. Biz bu ayeti nasıl anlamamız lazım? وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ. Ey peygamber, senin sünnetin onların içerisinde, onlar senin sünnetinle hayatlarını idame ettiği müddetçe Allah onlara azap edici değildir. Allah'a yemin olsun ki bu virüs, bu virüs abdestsiz, namazsız gayrimüslimlerden zuhur etmiştir. Müslüman hastalığı değildir bu. Müslümanlar Allah ve Resulünün emrine riayet ettiği müddetçe virüs onlara da bulaşmaz. Tedbir almak şartıyla tabi. Çünkü Allahu Teala, yani Allah'ın emri farzdır. O tedbir de sünnettir. Tedbir almak lazım. Tedbirimizi alacağız. Öyle e, virüs hayatımızı e, zindan edecek, dünyayı kendimize dar edecek şekilde de girmeyeceğiz. Normal hayatımıza devam edeceğiz. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın emriyle de evimizde kalacağız. Niçin? Çünkü büyükler akıl hocasıdır. Akıl hocalarımız evimizde otursun. Yani e, Türkiye evde kalsın sloganıyla herkes evinde otursun. Çünkü yaşlılarımız akıl hocalarımızdır. Hakikaten bunlara ihtiyaç var. E, büyükler giderse ayak takımlarının eline kalırsak vay halimize. Onun için Allahu Teala ikincisinde de ve bir de istiğfar diyoruz ya, estağfirullahal azim. Onlar istiğfar üzerine daim olduğu müddetçe de Allah yine onlara azap edici değildir. Yani onun için onun için Allahu Teala Celle Celaluhu وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Bu ayet bugünkü bu belayı işaret ediyor. Öyle bir fitneden sakının ki o fitne içinizden sadece zulmedenlerle, zulmedenler, zulmedenlere erişmekle kalmaz. Yani umuma sirayet ederek hepsini perişan eder. Bu ayete binaen tedbir almak farzdır burada. Yani tedbirimizi alacağız, evden çıkmayacağız. Bu virüs belası geçinceye kadar ne yapacağız? Yani biraz sabredeceğiz. İnnallaha ma'as sabirin. Allahu Teala sabredenlerle beraberdir. Değerli cemaat, Allah'a emanet olun. İnşallah sizden gelecek e, Darul Erkam Derneği adı altında derneğimizi kurduk. Sizden gelecek e, mesajlara göre, sohbetlerimizi ona göre biz inşallah devam edeceğiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.